Vatan Partisi lideri Doğu Perinçek, Haliç Kongre Merkezi Galata Balo Salonu'nda, Vatan Partisi Merkez Karar Kurulu'nun yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimi için aldıkları kararı, iki seçenekli seçim koşulunda, halkımızı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeye çağırıyoruz, sözleriyle açıkladı.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ise düşman ile dost arasındaki denge siyasetine ve ekonomide Batı denetimindeki yalpalama, yalpalamalarına karşın emperyalist planların hedefindedir. Bu bağlamda Türkiye cephesindedir. Var olan iki seçenek karşısında tarafsız kalmak emperyalist plana hizmet eder. Güçlü devlet, üreten millet hedefine ilerleme stratejisinin yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç durağındayız. İki seçenekli seçim koşulunda halkımızı Sayın Recep, Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeye çağırıyoruz. Vatan Partisi yirmi dokuz Mayıs yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç sonrasındaki zorlu süreçte Tayyip Erdoğan yönetiminin bağımsızlık, vatan bütünlüğü, üretim ekonomisi, çağdaşlaşma ve milli devrimci kültür siyasetleri izlemesi ve yükselen Asya uygarlığının öncü konumlarına ilerlemesi için üreticilerin milli hükümeti hedefiyle yapıcı bir muhalefet yürütecektir.